Merhaba değerli diyaliz hastalarımız. AquaRO Mini yeni nesil numune alma musluğu olan cihazımızdan kimyasal numunenin nasıl alınacağını anlatacağız. Öncelikle dikkat edilmesi gereken bir noktaya işaret etmek istiyoruz. AquaRO Mini cihazın ön arıtımında bulunan karbon kartuşların değiştirilmeden numunenin alınması önemlidir. E, kimyasal açıdan iyi durulanmış karbon filtrelere sahip olmak gerekir. Bu konuda klinik yönetimi sizlerle temas edecektir. Kimyasal numune alımı söz konusuysa lütfen karbon filtreleri değiştirmeyin. Değiştirmeden önce kimyasal numuneyi alınız. Kimyasal numune bir litrelik şişemiz bu. E, numunemizi koyacağımız strafor kutumuz burada. E, su damlayabilir düşüncesiyle e, kovamız burada. Önce cihazımızı çalıştırıyoruz. Start butonundan. Yeni nesil numune alma musluğumuz şu şekilde. Şurada küresel bir vanası var. Bunu açık pozisyona getirdiğimizde su akmaya başlayacak. Önce cihazımızın iletkenlik değerinin yirmi beş mikrosiemens'in altına düşmesini bekliyoruz. Ekranda görüleceği üzere hızlıca cihaz kendini tedaviye hazır hale getirmektedir. yirmi beş mikrosiemens'in altına düştüğü için bir dakikalık su akışına izin veriyorum. Bir dakika bekledik. Şişemizin kapağını açıyoruz. Ters çevirip temiz bir alana koyuyoruz. Ve doluma başlıyoruz. Normal şartlarda maske takmaya gerek yoktur. Kimyasal numune için önemli değil. Ama diğer bakteriyel endotoksin ve mikrobiyal kontaminasyon numuneleri için maske takmak çok önemlidir, eldiven giymekte. Ancak kimyasal numunede bu parametrelere bakılmadığından biz sadece maskeyi bir hastamızın evinde bulunduğumuzdan kişisel koruma amaçlı olarak kullandık. Şişemiz doldu.
Öncelik kapağı kapatmaktadır. Sonra küresel vanayı eski pozisyonuna getirerek cihazımızı kapatıyoruz. İşlem bu kadar.